Bismillah diyelim. Yeni sofilere sohbet edelim biraz da. Yeni sofi kardeşlerim, bu kapılar çok hoş bir kapıdır. Bu kapılar e, sizi değiştirecek. Gideceksiniz, geleceksiniz. Sık sık ziyarete gelin gidin. E, o zaman siz böyle ne olacak? Benimseyeceksiniz yavaş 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 yavaş. Hayatınızın her alanına İslamiyet girecek inşallah. Böyle kapıları kıymetini hemen anlamaya kalkmayın ha. Buna dikkat edin. Hemen nefis unutmayın. Nefis hemen olsun. Nefis hemen şey olsun. Böyledir o nefis. Aynı nefis yalnız ölümü düşündürdüğün zaman o nefsi tam farklı oluyor. Aynı nefis ölüme geldiği zaman hemen gelmesin. Hiç ölmeyeyim. O kafadadır. O yüzden çok uyanık olacaksınız, dikkat edeceksiniz. Tasavvufun adabını, edebini öğrenmeye e, meyillenin. Yani hayat tabii biraz serttir, yaşantılar bozuktur. E, sofiler genelde e, sonradan hidayetlidir. Bunlar da gerçeklerimizdir. Ama sabrederseniz yavaş yavaş zamanla inşallah güzel güzel sofi olursunuz. Kendinizi düzeltirsiniz, çevrenize de bir faydanız olur. Böyle hoş olur. O yüzden böyle kapıların kıymetini bilin. He, dinleyip de böyle sofi olmamış bir vatandaş da dinliyorsa o kimseler de çok uyanık olacak. Onlar da böyle e, bir tövbe tarikat yapsın, tövbe tarikata girsin. Ondan sonra ilerleme yaşasın. Tövbe tarikata girsin, ilerlesinler. Ya yeni sofi kardeşlerim, adab-ı edebe dikkat edin. Misafir gibi gelin gidin. Misafir olduğunuzun diğeri bir yere misafirliğe gidersiniz değil mi? Orada nasıl adab-ı edebi var bunları öğrenin. Kimseye karışmayın geldiğiniz zaman. Kimseyi incelemeyin. Nefis boş durmaz, yapar. Siz nefisten ne, nasıl beri olacaksınız? İlmen. Nasihat alacaksınız, ilme uyacaksınız. İlimden hareket ettiği zaman insan nefisten beri olur. O zaman insan faydalanıyor, fayda da görüyor yani. Faydalı. Bu kapılarda insan pişer, bu kapılarda olgunlaşır. Yavaş yavaş öğrenir. Kendinizi böyle, yani hayat şartlarınızı bilmiyorum şimdi anlatıyorum. E ne yapacak insan? Yavaş yavaş dinini güzel öğrenecek, ibadetlerini güzel öğrenecek, farzını, vacibini, e, haramı, sünneti, bunları böyle güzel öğrenin. Güzel güzel sofilik yapın. Kapıda o zaman işte ilerler insan, değişir. İnsan zamanı gelir bir bakar böyle on yıl, yirmi yıl geçmiş. Ne olur insan değişime uğrar. Değişir, güzel bilir, güzel anlayan olur, faydası da olur. Ümmete de faydası olur, çevresine faydası olur, arkadaşına faydası olur. Bu böyledir sofi kardeşlerim benim. Adaplı, edepli gelip gidersiniz. Sık sık mürşide gelip gidin. Zikir dersini alın, hizmette bulunun. Yani ne kadar kovalayabiliyorsanız yaşamınıza göre tabii değişir bu işler. Allah Celle Celle yardım eder. İşleriniz güçleriniz açılır.
Hayırlı şekilde olur hem de. O yüzden Allah için böyle hep dikkat edeceğiz. Edepli adaba dikkat edeceğiz. Amel yapacağız inşallah. Ama nefis yapmayacağız. Nefisten hep sakınacağız. Hep kendi nefsimizi kötü bileceğiz. Başkasının nefsinin eksiklerini kovalayamayacağız. Uyanık olacağız. Çok dikkat edeceğiz. Böyle düzenli zikir dersimizi alacağız. Kalbimiz çalışsın Allah desin. Letaiflerimiz çalışsın Allah desin. Ondan sonra zaten istifade ettiğimiz için güzel tatlı bir sofu oluruz Allah'ın izniyle. Genç kardeşlerim benim, yeni kardeşlerim benim. Allah için hem muhabbetlenirsiniz, hem muhabbetlenirsiniz, muhabbetli sofilerle tanışırsınız, muhabbetiniz artar. Ve muhabbet de insanın e, iyi yapıyor. Muhabbet insanı tatlı yapıyor, güzel yapıyor. Tamam kardeşler?